Söyleşi ortamı ama biz kendi kendimize üç kişi olarak Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal Marşımızı yad edeceğiz. Öncelikle Sayın Müdür Yardımcım, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Cumartesi günü saat on yedi kırk beşte, dikkat edin, mesai bitmiş. on yedi kırk beşte meclis olağanüstü bir toplantı yapar ve yedi yüz yirmi dört şiir arasından ilk yedi şiir belirlenir. Sonra aslında sonuç bellidir. Sonra da birinci şiir seçilerek dört defa ayakta alkışlanarak gözyaşları içerisinde kabul edilen Türk Bağımsızlık Marşı olan İstiklal Marşımızı ve onun çok değerli şairi, fikir adamı, şairliğinin kendi ifadesiyle daha da önünde olan bir şey, fikir adamlığı yönüyle ön plana çıkar Mehmet Akif Ersoy, tefekkür adamı, düşünme adamı, onu anacağız. Dilimiz döndüğünce.